Doğduğun Ev Kaderindir yeni bölümde neler olacak? Zeynep Mehdi'yi affedecek mi? Nazlı Mehdi yakınlaşması nasıl ilerleyecek? Mehdi Nuh ortaklığı devam edecek mi? Nermin servetini geri alabilecek mi? Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Sizler de dizimizi seviyor ve takip etmek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri aktif etmeyi unutmayın. Dizimize beğeni ve yorumlarınızla destek olabilirsiniz. Yaşanan son olaylarla herkesi karşısına alan Mehdi yapayalnız kaldığının farkına vardı. Zeynep, Cemile, Kibrit, Nuh, hatta Benal bile. Zeynep ise Mehdi'ye çok kızsa bile onu merak etmekten ve kıskanmaktan kendini alamaz. Cemile ve Nuh'un ilişkisine sırt dönen Mehdi için düğün son şanstır. Son şansının farkında olan Mehdi'nin düğüne katılması ve Cemile'nin yanında olması Zeynep'in kalbinde bir umut doğuracaktır. Fakat Zeynep hala Mehdi'ye çok kızgındır ve ona güvenme konusunda tedirginlik yaşayacaktır. Mehdi'nin Zeynep'le barışma çabasından sonra Nazlı tüm silahlarını kuşanarak sahaya inecek ve Zeynep Mehdi barışmasını engellemek için elinden gelen kötülüğü yapmaya başlayacak. Benal'in kendisini geri çekmesiyle sevinsek de çok daha büyük bir tehlikeyle Nazlı devreye girecek. Cemile Nuh evliliğinden sonra işlerine kaldıkları yerden devam eden Mehdi, herkese ilişkisini düzeltmek için büyük çaba sarf edecek. Nazlı'yı Zeynep'ten uzak tutmaya çalışan Mehdi bu konuda çok başarılı olamayacak. Artık daha yumuşak tepkiler vermeye başlayan Mehdi'yi Zeynep hemen affetmeyecek. Yaşadıklarını hatırladıkça Mehdi'ye güvenmekte tereddüt yaşayacak olan Zeynep de kendini işine verecek. Zamanla daha da gelişecek olan Zeynep Barış dostluğuysa her zaman Mehdi'nin göz hapsinde olmaya devam edecek. Nermin Hanım ise Barış'ın çabaları sonunda servetini geri almaya çok yaklaşacak. Bizlerden şimdilik bu kadar. Dizimize beğeni ve yorumlarınızla destek olmayı unutmayın. Yeni videomuzda buluşuncaya dek hoşça kalın.